Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bebek Resul sen nasılsın anneciğim? Bak sıcaktan Resul'ü yere koyuyorum artık. Resul de yerde rahat ediyor. Bu Barbie'lere peki ne demeli? Resul'cüm, anneciğim bak Barbie'ler de sıcaktan mahvolmuş. Ne dersin? Barbie'leri de suya sokalım mı? Sokalım mı Barbie'leri? Barbie'ler biraz ıslansın, baksana ya şunun haline. Gövdesi de kaybolmuş. Geçen gün terasımızda havuz kurmuştuk. Havuzun içinde galiba gövdesini kaybetmiş çocuklar oynarken. Bulamadık. Evet, Asel Mina'nın oyuncakları bizde kalmış. Biz de birazcık serinletelim dedik bu oyuncakları. Yakup, Yakup ne yaptın Yakup? Bak Resul bile korktu. Sen niye böyle çocuğu korkutuyorsun? Allah Yakup, biz bu Barbie'leri köpüklü su yapıp yıkayacağız. Köpüklü su, suda kalsınlar.
I know the
Barbie'ler yüzsün. Evet Barbie sen nasılsın? Seni böyle oturtayım birazcık. Sen şöyle azıcık otur bakalım. Evet, başın niye böyle senin yamulmuş? Oh ne güzel, keyfim yerine geldi ya abla. İyi ki de biraz oturttun beni. Artık ben uzanmaktan sıkılmıştım. Benim arkadaşım neredeymiş? Aa, bu bebek almış benim arkadaşımı. Bebek, arkadaşımı hemen bana geri veriyorsun, tamam mı? Bebek sana söylüyorum. Çabuk bırak, benim arkadaşımın saçlarını yolmuşsun sen. Niye böyle bir şey yaptın? Bizi rahat bırakın ya. Biri daha aldı beni eline. Sen benim rahatımı, keyfimi bozma abla, bana dediğin gibi su yapacaktın. Hani ben birazcık suya girip serinlemek istiyorum. Yüzmek istiyorum ben ya. Arkadaşımı da koyun içine. Beni de koyun, arkadaşımı da koyun. Tamam Barbie ya, zaten sana köpüklü su yapacağım demiştim ben. Sen niye bu kadar sabırsızsın Barbie?
Money, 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 money.
Bir otur sen, daha oturamıyorsun bile. Nasıl sana köpüklü su yapayım? Sen önce oturmayı öğren. Bak bunun gövdesi yok. Bu nasıl peki oturacak? Sen çok şirinsin ama senin gövdeni kaybetmişler. Evet abla, benim gövdemi kaybettiler. Ben ne yapacağım? Suyun içinde batarım ben. Ama yandaki Barbie kardeş beni kurtarsın, tamam mı? Barbie kardeş beni kurtar, benim gövdem yok, anca ellerimle çırpınırım. Tabii ki canım Barbie, seni kurtarırım maviş Barbie. Şuna bak, maviş maviş gözleri de varmış. Seni tabii ki de kurtaracağım. Seni kurtarmayacağım da ben kimi kurtaracağım arkadaşım ya. Gel gel, seni şöyle ben bir alayım, sana sarılayım. Oh, tutamadım seni. Tutamadım. Aha, yakaladım seni. Abla hemen bizi beraber suyun içine koy, olur mu? Ben arkadaşımla beraber suda serinlemek istiyorum.
Yakup oradan leğen getir ya. Bunlar çok sabırsız bir Barbie. Barbie siz niye bu kadar sabırsızsınız? İkinizi tabii ki de suyun içine koyup yüzdüreceğim. Bak Resul bebek bugün birazcık akıllı durdu ama çok az. Şimdi yine kudurmaya başlayacak. Resul bebek, Resul Ömer, sana ne oluyor böyle? Sen bu kadar yaramazsın ya. Her gün daha da yaramazlaşıyorsun. Yakup onu korkutma. Hemen ben su hazırlayayım da sizi bir güzel köpüklü suyun içinde yüzdüreyim. Yakup çocuğa bağırma dedim sana ama ya. Güzel davran, kardeşinle güzel konuş Yakup. Resul bak bu leğeni küvet yapacağız şimdi Barbie'lere, olur mu? İçine su koyacağım, Barbie'leri koyacağım. Biraz da senin şampuanından katacağım. Köpüklü suda yüzsünler. Çok güzel olur değil mi? Yakup sen skuterını alıp gidiyor musun? Yakup dışarıya gidiyor. Gel şunları da al, bunları da götür giderken. Hadi bakalım biz küvetimizi su dolduralım. Evet, Resul Ömer'in önüne küveti koydum. İçine şimdi biraz şampuan dökelim. Resul Ömer, Barbie'ler yüzecek. Köpürecek mi bakalım, bu kadarcık şampuan yeter mi? Köpürtmeye çalışalım bakalım. Köpürecek mi? Şöyle deniz kızının ayağını koyayım içine. Aa, deniz kızına küçük geldi. Barbie deniz kızına küçük geldi bu. Deniz kızı sana, sana yetmedi bu sular. Şöyle köpürtelim. Allah! Köpürdü köpürdü. Tam sana göre ama sen içine sığamadın. Ne yapalım, böyle yapacağız sana. Sana böyle yapacağız. Seni böyle ben kendim ıslatacağım. Serinledin mi sen biraz Barbie deniz kızı? He? Aa, Barbie deniz kızı serinlemiş. Bebeğim görüyor musun? Onlara küvet yaptım. Leğenden küvet hazırladım. Bak köpüklü su. Koy bakalım elini. Hadi gel gel. Resul Ömer. Resul sanki korktu biraz. Aa, elini koymak istemiyor. Sen niye elini koymuyorsun bebeğim? Aa, bu tarafa kay. Annem bu tarafa başını getir. Bu tarafa getir. Bak bu Barbie'leri hazırladım ben sen sevin diye. Ama sen hiçbir tepkiyi vermiyorsun. Ha? De Kerim de geldi. Kerim bak Barbie deniz kızlarını yüzdürüyoruz biz. Kerim de gelmiş. Bebeğim ne oldu? Barbie'ler mutlu musunuz? Bak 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 serinleyin biraz. Biraz serinleyin. Aa, serinletiyorum. Saçı da ıslandı eyvah. Saçları da hep köpürdü.
Aşağı.
Şu Barbie deniz kızlarına bakın. <laughs> Resul Ömer'in keyfi yerinde ama şu deniz kızlarını sevmek istemiyor. Bir türlü sevemedi gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Bak Resul Ömer bu ne kadar şirin bir bebek ya. Resul bebek. Deniz kızı çok tatlı. Sen niye bu bebekleri sevmedin acaba? Baksana şunların güzelliğine ya. Bak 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 ben onları suda yüzdürüyorum bak. Resul bak. Resul şu bebeğe bak, gördün mü sen? Ne kadar şirin bir bebek. Allah.
Bak ne kadar şirin bir bebek. Ben onları ıslattım. Asel Mina'ya temiz temiz vereceğim. Hadi bakalım böyle çırpın. Kollarını da çırpın. Sen biraz kendine güneşleniver. Sahildeymiş gibi zannet, olur mu? Sen böyle sahildeymiş gibi güneşlen. Ablacığım biz çok serinledik ya. Köpüklü küvet ne kadar güzel geldi. Köpüklü havuz mu desem, küvet mi desem, ne desem. Bize çok iyi geldi. Biz çok eğlendik ya. Arkadaşım sen ellerini çırpmaya devam et. Boğulma, senin gövdeni bulamamışlar. Senin gövden kaybolmuş. Benim böyle baksanıza ayaklarıma. Deniz kızı ayaklarıma bir baksana ne güzel ya. Keşke seninki de olsaydı. Ben senden zaten büyüğüm. Sen biraz daha küçük bir bebeksin, deniz bebeğisin. Ben büyük deniz bebeğiyim, Barbie bebeğiyim. Arkadaşlarımızı daha da çağıralım mı? Siz ne dersiniz? Gelsin mi bizim arkadaşlarımız? Abla bence gelmesinler. İkimiz anca buraya sığarız. Ee, başka bir küvet hazırlanınca onlar da gelir. Şimdilik ikimiz anca sığarız. Bence kimse gelmesin. Duydun mu sen beni? Anca burası ikimize göre. Kimse buraya sığamaz. Abla bize küçük hazırlamış. Büyük hazırlayınca bütün arkadaşlarımız gelir. Ne var? Sen sıkıldın mı bebeğim? Aa, bu deniz kızlarını görünce benim bebeğim sıkılıyor birden. Şöyle onları ıslatalım. Serinlesinler anneciğim. Baksana çok serinliyorlar. Eyvah! Sana da köpük süreyim mi? Böyle sana da süreyim mi? <laughs> Seni de ıslatmamı ister misin? Sakın deniz kızlarının saçlarını çekme. Tamam mı? Onlar burada eğleniyor. Asel Mina bebeklerini isteyecek. Bu videoyu isteyince kesinlikle bebeklerini gelip alacak. Abla biz Asel Mina'yı istemiyoruz. Asel Mina çok kötü davranıyor bize. Bizim saçlarımızı yoluyor. Baksana benim saçımı ne hale getirmiş. Tokam bile kayboldu. Gövdem bile Asel Mina yüzünden kayboldu. Gövdemi de kaybetti Asel Mina. Ne yapacağım? O yüzden biz burada rahat rahat oturuyoruz. Bak benim gözlerimi de boyamış Asel Mina. Görüyor musunuz? Kalem sürmüş, benim gözlerimi de boyamış. Benim de saçlarımın halini gördünüz değil mi? O yüzden Asel Mina gelmesin. Ben onu istemiyorum. Burası çok güzel. Keyfim yerinde. Rahatım. Oh, Asel Mina'dan uzakta bir gün geçiriyorum. Asel Mina, görüşürüz. Bu videoyu eğer izliyorsan sakın bizi almaya gelme. Biz Resul bebeğin evinde çok mutluyuz. Resul bebek bize karışmıyor. Bak saçlarımızı da tutmuyor hiç. Değil mi bebeğim? Evet. Aa, Resul bebek size karışmıyor Barbie Deniz kızı. Tabii ki de karışmaz size. O akıllı bebek. Siz burada kendinize, keyfinize bakın.
Kesinlikle Resul bebek size karışmıyor. Sizin yeriniz çok rahat. Asel Mina'nın yanında olsaydınız saçlarınız kim bilir ne hale girecekti. Kim bilir ne hale girecekti saçlarınız. Çok şanslısınız biliyor musunuz? Asel Mina olmadığı için siz çok şanslısınız. O yüzden hadi görüşürüz. Ben gideyim, siz keyfinize bakın. Hadi hoşça kal Barbie Deniz Kızı, ben gidiyorum. Bay bay.